Polis Akademisi Başkanlığı'nın resmi internet sitesindeki açıklamaya göre altı bin dört yüz lisans, bin altı yüz ön lisans olmak üzere toplam sekiz bin öğrenci alımı yapılacak. altı bin dört yüz lisans, beş bin dört yüz kırk erkek ve dokuz yüz altmış kadın olmak üzere bin altı yüz ön lisans, bin üç yüz altmış erkek ve iki yüz kırk kadın olmak üzere polis alımı için başvuru şartları ve diğer esaslar ise önümüzdeki günlerde belli olacak. Po-, polis alımı başvuruları için ilan bekleyen pek çok vatandaş internet üzerinden araştırmalarını gerçekleştiriyor. yirmi yedinci dönem POMEM alımları ile ilgili bugün resmi internet sitesinden açıklama yapıldı. Polis Akademisi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre altı bin dört yüz lisans, bin altı yüz ön lisans olmak üzere toplam sekiz bin öğrenci alımı yapılacak. Polis Akademisi Başkanlığı'na bağlı polis meslek eğitim merkezlerine ön lisans, lisans veya bunlara denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olanlardan altı bin dört yüz lisans, bin altı yüz ön lisans olmak üzere toplam sekiz bin öğrenci alımı yapılacak. Ön lisans bölümünden bin üç yüz altmış erkek, iki yüz kırk kadın, lisans bölümlerinden ise beş bin dört yüz kırk erkek ve dokuz yüz altmış kadın alınacak. Alıma ilişkin esaslar ve sınav takvimi önümüzdeki günlerde Polis Akademisi Başkanlığı'nın resmi internet sitesinden w w w nokta p a nokta edu nokta t r internet sitesinden açıklanacaktır. Mülakat nasıl olacak? Fiziki yeterlilik sınavında başarılı olan adaylar, Mülakat Sınav Komisyonu tarafından mülakat sınavına tabi tutulurlar. Adaylara soruların yazılı olduğu bir kart çektirilir. Konu hakkında düşünmesi ve sunum yapması için süre verilir. Konuyla ilgili komisyonca adaya sorular sorulabilir. Değerlendirmede adayın A. Konu hakkında bilgi düzeyi, B. Kendisinden istenileni kavrama, C. Özgüveni, D. İfade etme yeteneği, E. Beden dilini kullanma becerisi olmak üzere beş ayrı kritere göre ve her bir kriter yirmi puan olmak üzere toplam yüz tam puan üzerinden yapılır. Adayın mülakat sınavından başarılı olabilmesi için yüz puan üzerinden en az yetmiş puan alması gerekir.
Adayların eksik, yanıltıcı, yalan beyan, sahte evrak veya sınav komisyonlarını yanlış bilgilendirme sonucunda sınavlara katılarak başarılı olan adayların sınavı asıl ve yedek olarak kazanmış olsalar bile geçici kesin kayıt işlemleri yapılmayacak. Kesin kayıt ve okula kabulleri yapıldıktan sonra bu durumlara ortaya çıkanların ilgili yasal mevzuat çerçevesinde eğitim öğretimin herhangi bir aşamasında ilişkileri kesilecektir. Adayın söz konusu işleme kasıtlı olarak sebebiyet verdiğinin tespit edilmesi durumunda aday hakkında gerekli yasal işlem yapılacaktır. Başvuru şartları neler? POMEM yirmi yedinci dönem alımları için başvuru tarihi belli olmadığı gibi başvuru koşulları da henüz netleşmedi. Ancak geçmiş alımlarında adaylarda aranan şartlardan bazıları şunlardır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, ön lisans, lisans mezunları ve bunlara denkliği Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından kabul edilen yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun, mezun olanlar başvurabilir. Yabancı ülkeden alınan ön lisans, lisans diplomaları YÖK Başkanlığından alınan denklik belgesiyle birlikte kabul edilecektir. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak. Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliğinde belirtilen şartları taşımak. Polis okullarına alınacak erkek öğrencilerin en az yüz altmış yedi santimetre, bayan öğrencilerin en az yüz altmış iki santimetre boy uzunluğu olacaktır. Kasten işlenen bir suçtan dolayı hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa dahi bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olmamak. Erkek adaylar için intibak eğitiminin başladığı tarih itibarıyla bin yüz on bir sayılı Askerlik Kanunu'na göre silah altında bulunmamak. Adaylarda otuz yaşından gün almamak, lisans mezunları için K P S S'lerin birinden P üç puan türünde en az altmış ve üzeri puan almak.